Arkadaşlar bugün kedi vs fare oynuyoruz. Evet, şimdi aramızdan birisi kedi seçilecek ve iki tane fare olacak arkadaşlar. Şu anda devasa bir mutfağın içindeyiz ve arkadaşlar karnımızı doyurmaya çalışacağız kardeşim.
Biz bir fareyiz ve
Kediden gizlice gideceğiz, karnımızı doyuracağız, yemek çalacağız. Ayrıca arkadaşlar küçük vs büyük saklambacı bayağı sevmişsiniz. Biz de konsepti değiştirdik, önünüze sunduk kardeşim. Şimdi hepimiz şu anda fareyiz arkadaşlar. Fare skinlerimiz var. O yüzden böyle maskeler taktık. Şimdi beyler 3 deyince herkes maskeleri çıkartıyor. Hadi bakalım.
Eee.
Çıkart Adem. Ve hadi dön bakalım. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
<laughs>
Harika, harika. Efsane harbiden. Şimdi Ahmetciğim sıra sende.
Sen çıkar.
Dunduru dunduru dududun.
Bismillah. 3, 2, 1.
<laughs> Bu ne, bu ne?
Lan bu ne? <laughs> Lan bu ne, gözlüğüm niye kafamda?
Bir dakika, bir kafanı kaldırsana şöyle yukarıya bak. Burada da yüz var.
<laughs>
Allah Allah.
Gözlüğünü çıkarsana bir.
Sen çıkar.
Gözlüğünü çıkarsana. Ahmet, Ahmet sen şunu tak
Ya bu ne?
<laughs>
tak. Sen aman gözlükle en azından idare ediyordu da şimdi sıra bende arkadaşlar.
Takayım takayım takayım.
Hazırsanız çıkarttım. Lan bu ne lan?
<laughs> Oğlum bu ne?
Hortlak lan, hortlak ya.
Gözlerin portlamış.
Abi fare olarak anlaşılan hepimiz çok çirkiniz. Lan çıkart lan şunu.
Momo ya.
Çıkart.
Hadi lan şunu bir alalım ya.
Ya. Dur dur gözlüğü takayım, gözlüğü.
Gözlüğü tak. Ya gözlüğü tak bari. Evet arkadaşlar, burada kedi seçme makinemiz var da beyler. Kedimizi seçmeden önce gelin bir resim çekelim ve bu anı ölümsüzleştirmek istiyorum arkadaşlar.
Yes.
Arkadaşlar videoyu kısa bir saniyeliğine bölüyorum. Müjdemi isterim, ekip topluyorum. Hemen açıklamadaki linke tıklayarak formu doldurup ekibe katılma fırsatını yakalayabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar belirli şartlar var. Onlar da şu şekilde: 13 yaşından büyük olmanız gerekiyor. İyi bir bilgisayara ve mikrofona sahip olmanız gerekiyor. Orijinal Minecraft hesabınızın olması gerekiyor. Her gün aktif olmanız gerekiyor. Minecraft bilginizin olması gerekiyor. Doğaçlamanızın iyi olması gerekiyor. Ve günün çoğu saati aktif olmanız gerekiyor. Evet. <laughs> Biraz çok şey istiyoruz ama yapacak bir şey yok. Yalnız arkadaşlar bu saydığım şeylerin bir tanesini bile karşılamıyorsanız lütfen başvuru yapmayın. Yani bunların hepsine sahip olmanız gerekiyor. Evet, bu kadardı. O zaman iyi seyirler. Peynir değil.
Peynir.
Peynir. Ve
Peynir.
Peynir.
ölümsüzleştirdim arkadaşlar ya. Şu resime baksanıza. Çok iyi, çok güzel. Tamam, harika oldu ya. Harikayız, harikasınız. Ve hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada Adem, Ahmet ve Emirhan var. Şöyle hepsini karıştırmak istiyorum. Kendimi de sona koyayım.
umarım ben kedi olmam kardeşim.
Ben kedi olmak istemiyorum. Ve bastım gitti. Ve Adem.
Kim geldi? Adem mi?
Adem.
Oy. <laughs>
Çok iyi, çok güzel.
Aa.
Adem, kedi Adem.
Neyse. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan ne oluyor?
Bir dakika.
Neye dön? Aa, kedi. Lan bu ne lan?
Kedi.
Abi seni yeri... Allah!
Oo, oo.
Oo, Adem sen şimdi böyle mi olacaksın?
Ölüyorum.
Ölüyor mu? Ne oluyor lan? Bir dakika, sen şimdi böyle mi kalacaksın cidden? Bu boyut ne?
Oha.
Oğlum.
O bizi yer lan bu.
Harbi sen bizi yersin lan. Bak bak bak, eğiliyor kalkıyor. Neyse biz yuvamıza gidelim. Aha, bir dakika arkadaşlar, şu anda yuvamıza, evimize geldik. Bir dakika, neredeyiz biz? Şöyle bir alan kontrolü yapmak istiyorum. Adem falan. Aha Adem. İyi, seni sormayalı.
Ne yapıyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun lan tipsiz?
He? Ben neyim?
Aa gel gel, yuvaya kaç, yuvaya kaç.
Vuruyor vuruyor vuruyor.
Dur dur dur. Lan sen ne yapıyorsun lan? Ne yaptın zannediyorsun? Aha bir dakika arkadaşlar, burada da patiğimiz var lan, patiğim gitti.
Açın lan kapıyı.
Ve açlığımız var, acıkıyorum. Bir dakika.
Aa,
Aa lan nereden vuruyor? Gel gel. Bekle lan bekle. Arbaleti hazırlıyorum Ahmet, bir dakika. Bekle oğlum sen. Ve 3 2 1.
Patim uzanmıyor.
Aha yes.
öldü lan.
<laughs> Vallahi arbalet yaradı.
Öldü öldü. Emirhan al malzemeleri.
Aa bir dakika, bu ne lan? Bu ne? Al bir. Oha bu ne lan böyle? Bir dakika, ne işe yarıyor bu? Oha!
Emirhan hatırlamadın mı oğlum?
Evet arkadaşlar, önceki bölümlerde şu an hatırlamıyorum da.
Aa Adem.
Şöyle bir silahımız vardı. Aha bak bak bak, Adem orada. Adem bekle lan, karnımızı doyuracağız oğlum. Lan böcek var orada, bu nasıl iş? Aa böceği yiyeceğim.
Aa!
Böcek gel lan buraya. Gel buraya böcek.
Emirhan gel gel gel. Burada bir sürü yemek var. Dolaptayım.
Dolapta mısın? Dur geleceğim geleceğim. Ahmet neredesin? Aa orada.
Lan dolaptayım Emirhan, dolaptayım. Bak bak bak, beni gör.
La Adem görüyor seni.
Abi gelme.
Aa, gel buraya.
La o ne yaptın Ahmet?
Gelme. Kaç.
Ne yaptın ya?
Düştüm.
Kaçtım kaçtım.
Aa kaçtın mı? Çok iyi. Allah arkadaşlar, bunun kontrolüne alışmam
Gel buraya.
Emirhan dolap kapağındayım.
gerek. Aa dur dur dur, çıktım ben de.
Yumurta var. Yumurta. Yumurta.
Yumurta. Ah yumurta. Bir dakika pasta yaparız.
Yiyorum.
Lan ne yemesi, yumurtayı çiğ çiğ mi yiyeceksin?
Aa yemeyeceğim.
Ver ver. Gel gel gel, eve koş.
Aldım.
Çıkamıyorum.
Kaç kaç.
Eve koş. Eve koş. Kaç kaç kaç.
Aa, Emirhan gel gel.
Geliyorum. Geliyorum.
Lan arkanda.
Ah.
Emirhan.
Arkanda Emirhan.
<laughs> Ne haber?
Lan gel lan buraya.
İyiyim seni.
Merhaba, kaç kaç. Ah ah.
Hayır.
Aa gel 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 Emirhan gel. Aa kurtulduk.
Ah ah. Oh be, bir dakika.
Uzanamıyorum bak.
Bak bak, arbaletimin tadına bir daha mı bakmak istiyorsun? Al lan.
<laughs>
Ulan bak son anda kurtuldun.
Emirhan buzdolabımızı artık doldurabiliriz lan.
Çok iyi. Oh be, artık yumurtamız var. Yalnız bize süt falan da lazım. Sonra farklı materyaller de bulursak farklı.
Emirhan merak etme, ben bir şeyler daha aldım.
Oo, oha.
Emirhan.
Domuz pirzolası mı? Vallahi mecbur arkadaşlar, domuz eti yiyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Lan.
Oh be elhamdülillah. Lan kuru kafa verdi. Hoş lan, yürü git.
Yersiniz. <laughs>
Dur ben yerim.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Kuru kafa yiyor.
Lan et suyu çorbası yaparız.
Et su. Harbi kelle paça yaparız, kelle paça.
Al al şunu al.
Ulan,
Enayi Adem ya.
Dur dur dur. Buzdolaba koyacağım ha. Dur dolaba koyayım. Oh be tamam. Hadi çıkalım hadi tekrardan.
Tamam tamam tamam, bir dakika Adem gitsin mi?
Bir etraf falan kontrol.
o arbaletten çok korkuyorum
<gasps>
Aa yok yok
ben ya.
Orada.
yok, koş koş koş.
La orada ya. Manyağa bak.
Aa, buzdolabındayım.
Dikkat et dikkat et dikkat et.
Gel buraya dur.
Aha tamam arkadaşlar. Şu anda lavaboya geldim abi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Lan.
Bek değil oğlum.
Ah.
Aa!
Hayır kaç. Lan arkadaşlar örümcek adama döndüm bir anda. Yürü git. Ay yanıyorum. Ahmet yardım et.
Emirhan kıyma alıyorum, kıyma kıyma.
Ah, ah, çok iyi yere geçtim. Ah, hayır hayır.
Lan buzdolabındayım.
Aa!
Adem buzdolabındayım, gel.
Bir dakika arkadaşlar. Şuraya gitmem lazım. Aha tamam.
Oh, oh geldi.
Bardağa girdim korkudan. Tamam ben buradayım.
Gel buraya.
Aa, ne oluyor lan? Ahmet iyi misin?
Kaçma, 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 kaçma.
Kasenin içine girdim.
Kase mi?
Gel lan.
Ne oluyor? Aa bak bak bak.
Kaseyi burnumu soktum.
<laughs> Bak tiplere bakın arkadaşlar. Ahmet dikkat et, Ahmet dikkat et. Allah'tan kancamız var arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan şöyle atladım Ceren'ime. <laughs> İşte bu. Kaç kaç. Aa dede geldi. Ha tamam, bu araya giremez bence. Lan giriyor, nasıl giriyor?
Aa!
Ha tamam.
Sıkıştım, sıkıştım, çık şuradan.
Abi buralar hep toz tutmuş arkadaşlar. Tamam. Ha, ha. Aa koyunun popişi var burada. Koyunun popişinden elma çıktı, elma.
Aa, aa geldi geldi geldi. Aa
Nerede
Aa geldiler abi.
Geldiler lan, dur dur. Aa, sandık var arkadaşlar. Hayır. Ah, kaç kaç kaç.
Aa!
Ah, çıktım.
Ya çıkamıyorum.
Buzdolabındayım. Yemekleri sömürdüm.
Ah.
Adem.
Yo görebiliyorum seni, kör değilim.
Tamam. Oh be, girdim arkadaşlar, girdim girdim girdim.
Aa, aa, vuruyor vuruyor vuruyor. Ah, kaçtım kaçtım kaçtım.
İyi misin? Neredesin? Ölme aman diyeyim, dikkat et.
Domuzun oradayım, domuz.
Yürü git. Aa oğlum sen arbaletin tadına bakmak istiyorsun lan.
Aa, Adem duyuyor.
Bir dakika.
Hayır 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 hayır.
Taktik buldum arkadaşlar. Şimdi Adem'i yanıma çekeceğim ve arbaletle vuracağım.
Ah, Emre vurma vurma vurma.
Adem. Kaç kaç kaç. Adem gel lan.
He.
Gel gel. Gel gel oğlum. Gel lan, işte bu.
Ah.
Oy vurduk vurduk.
Vurdum.
Emre koş koş buzdolabı.
Ne oluyor lan? Bir dakika, en son kediye dönüşmüştü bak normali.
Peynir yok mu peynir?
Ah, ah. <laughs> Kaç. Tamam. Harbi peynir. Peynir orada.
Peynir.
Peynir. Peynir için var ya canımı bile riske atarım.
Yok.
Yeter ki peynir. Oh, oh
Peynir.
Gel buraya.
domuz. Hayır. Ne oldu lan? Buraya sığamıyor mu? <laughs> Aha, ne oldu?
Sen ne diyorsun oğlum?
Aa, sığabiliyor. Sığabiliyor. Kaç. Tekrardan girdim. Aha arkadaşlar eşya.
Neredesin lan?
Karpuz. İşte bu. İşte bu. Oh.
Neredesin?
İmran ben bu
Ha bak
Aa.
karpuzu alırken ölüyordum.
buradayım lan. Tipsiz şey. Ha ne oldu?
<laughs>
Lan! <laughs> Kaç.
Aa peynir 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 peynir.
Kaç. Ahmet neredesin?
Gel.
Ne oldu?
Ben buzdolabının içindeyim, bak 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 bak.
<laughs> İşte bu.
Aa.
Ben bayağı yemek topladım bize Ahmet'i.
Kedi geliyor, kedi geldi.
Gel. Peynir mi? Peynir, peynir. Ben peynir istiyorum. Bana peynir ver.
Dur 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 dur. Aa öleceğim, çabuk çabuk.
Açlığım. Gel gel gel.
Gel buraya.
Dur, arbaleti hazırlıyorum.
Kaçtım kaçtım.
Hadi
Hayır.
Arbalet.
sıkıyorsa gel lan. Hadi.
Hadi hadi.
<laughs> İşte bu arbalet bayağı iyi arkadaşlar.
Gelmeyeceğim.
Tamam. Bu arada arkadaşlar açlıktan ölürsek biter. Sonraki tura geçiyoruz. O yüzden açlıktan ölmemeye çalışacağız. Ayrıca peynir. Ver lan şunu. Peynir.
Peynirimi geri verin.
Peynir. Peynir. Şunu koyalım arkadaşlar şuraya.
Peynir be.
Bunu sonra yiyeceğiz Ahmet. Ziyafet çekeceğiz.
Peynirimi istiyorum.
Lan oğlum.
Oh be.
Peynir.
Bak bak bak.
Oğlum bir çıkayım.
Ha.
Yürü git.
Adem ne yapıyorsun lan?
Bu arada arkadaşlar arka plan nasıl olmuş? Arkayı şöyle projektörle yansıttım.
İyi yapmış mıyım?
Hayır. Ahmet gitti.
<laughs> Sıra sende.
Lan ne yaptın lan?
Bitirdim, yedim.
Yedi arkadaşlar, yedi ya. Gel lan.
<laughs> Cellatın olacağım.
Gelsin lan. Gel. Gelsen lan tipsiz şey.
Gelmeyeceğim.
Tipe bak.
Biraz sana üzülmen için zaman veriyorum. Hadi bakayım.
Ulan bekle lan, ben sana tuzak kuracağım oğlum, öldüreceğim lan seni. Tüm yemekleri alacağım, seni açlıktan öleceksin. Gel lan. Neredesin lan? Gelsene oğlum. Korkak.
Neredesin lan? Ha?
Korkak Adem bak oğlum, bak bak. Bak yanına geldim, bak. Bak sallanıyorum.
Gel gel. Gel yanıma, gel yanıma.
<laughs> Hop şuradan arkadaşlar sallana sallana gidiyoruz ya. Allah Ahmet gitti ya. Ahmet merak etme. Bunun intikamını alacağım. Aa priz var. Bir dakika. Bu suyu açarsam arkadaşlar elektrik çarptırabilirim şuraya. Bir dakika, şu prize gitmesi yeter. Aha dur dur dur, şunu da açayım. Adem'i de buraya çekeceğim ve elektrik çarptıracağım Adem'e. Tamam. Şunu falan bir koparayım şu prizi arkadaşlar, çok iyi olacak. Gel lan, gelsene.
Neredesin oğlum?
Gel gel.
Bak bak buradayım bak.
Al lan al. <laughs> Ne oluyor?
Ah, öldüm.
Ne oluyor? Aa öldü. Vallahi öldü. Arkadaşlar bana elektrik çarpmıyor artık, fare olduğumdan mı? Aa burada da su falan var.
Gel buraya, gel gel.
Lan sen geri mi dirildin? Ne oluyor lan? Bak aa.
Ah, gene çarpıldım. Ah, ah.
İşte bu. Lan neredesin?
Dinlemiyor.
Dirilemiyor musun? <laughs> Hakkın mı bitti senin? İşte bu.
Yes be Emirhan adamsın be.
Kazandık. Vallahi arkadaşlar kazandık, işte budur.
Be taktik yaradı lan, nasıl yaradı? Vallahi garip, ben de şansa bala yaptım da. Aa, burada da mikrodalga falan var arkadaşlar. Lan kapı açılıyor orada. Neyse sonraki tur işimize yarayacak bu kısım. Evet arkadaşlar, tekrardan kedi seçme makinesine geldik.
Adem ne oldu lan ha?
Böyle adamı yenerler koçum. Bu arada arkadaşlar Adem'i çıkardık. Sadece ben ve Ahmet var. Basıyorum o zaman, vallahi şansa bala ne çıkarsa. Emirhan çıktı, işte bu.
Aa sen kedi olacaksın lan.
Aa çok iyi.
Yes, güzel.
Dur yeri yerine koyalım.
Aa.
Tamam tamam, ben kedi olacağım.
Bekleyin lan, yiyeceğim lan sizi, böyle ham yapacağım.
Allah koş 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 koş. Arbaletle içinden geçeceğiz.
Anca kaçarsınız. Aha da kedi oldum arkadaşlar. Lan benim tatlı farelerim, gelin lan buraya.
Adem kaç kaç kaç.
Gel.
Kaç.
Lan ok mu atıyorsun? Aa, oh son anda kaçtım.
<laughs>
Manyağa bak. Ne yapıyorsun lan sen?
Gel buraya Emirhan.
Lan korkaklar, korkak fareler. Gel lan şuraya.
Adem çık oradan, çık Adem çık.
Lan baba gel lan
Oh.
Oh!
buraya. Gel buraya.
Lan Adem sana mı vurdum?
Öldüreceğim seni. Oo arkadaşlar, kedi olarak vurmak çok zor. Gel buraya. Gel lan buraya. Kaçışın yok oğlum. Nereye kaçtığını zannediyorsun?
Oo şöyle gidelim de bir peynirlerin tadına
Aha.
Oh.
bakalım.
Ahmet, Ahmet oyalıyorum Ahmet.
Gel buraya. Lan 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 lan.
Ahmet oyalıyorum.
Oo, oo neler neler alıyorum.
Gel lan buraya. La arkadaşlar çok küçükler var ya. Al lan. Gel buraya.
Su aldım, su aldım, su aldım. Su.
Gel lan. Öl.
Git be git git.
Aa dur, yetişemiyorum oradan.
Adem öyle yemekler topladım ki
Adem
Bütün
görmen lazım.
neredesin lan?
suları alıyorum. Bütün suları alıyorum.
Tamam su al su al.
Aha bak bak bak, o da su alıyor. Gel buraya. Arkadaşlar kedi olmak çok zor. Gel lan buraya.
Emirhan. Ne haber?
Oğlum gel buraya gel.
Eh, eh.
Gel buraya gel. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ahmet suları getiriyorum abi.
Allah.
Oo burada elmas kılıç buldum.
Ah. Ya. Aa, yetişemiyorum. Aa dur, arbalet. Arbalet falan vururlar şimdi. Gel lan gel, elimde ok var arkadaşlar. Bu oku var ya. Gel lan. Çok zor. Gel lan benim tatlı yemeğim benim.
Oo dolabı bir sömürdüm be maşallah.
Aha tatlı yemek. Tatlı yemek.
Tatlı tatlı.
Seni tatlı niyetini yiyeceğim. Oğlum öl lan.
Ah, ah.
Öl, öl. Aha ölecek ölecek ölecek.
Adem karpuzları da aldım getirdim eve.
Hissediyorum. Gel lan buraya.
Sakın ölme.
Gel.
Hayır.
Gel. Aha aha.
Hayır öleceğim, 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 öleceğim.
Ölüyor. Ölüyor.
Ah.
Ölüyor.
Adem gel lan buraya. Kedicik kedicik buradayım buradayım.
Ölüyor. Ölüyor. Ölüyor.
Arkana bak arkana bak kedi kedi.
Yürü lan. Benim tek odam var.
Kedi.
Kaç, kaç.
O da Adem. Adem.
Aa, ah.
Adem bu iş fazla uzadı. Gel buraya gel.
Dolabı boşalttım dolabı.
Gel lan. Aha yiyeceğim oğlum seni.
Dolaba git, dolaba, dolaba, dolaba.
Bir tek karpuz aldım Adem.
Ulan ben seni dolaptan da alırım ki.
Eve gidiyorum.
Gel buraya gel.
<laughs> Abi, abi.
Gel lan buraya.
Selam abi, abi, abi.
Merhaba. Aleykümselam. İşte bu, yedim mi arkadaşlar?
Adem bir tek karpuz aldım be.
Ulan ne diyorsun lan?
Oh be.
Sömürdü arkadaşlar her şey.
Oh. Bu nasıl kedi ya böyle?
Oha yes, öldürdüm.
Bir dakika öldüm.
<laughs> Enayiler ya.
Hayır ya.
İşte budur arkadaşlar. Turun kazananı biziz be. Süper. Ulan bak baba, eve bak eve.
Ya.
Bakayım. Oha. Oha neler toplamışlar. Şunlara bakın. Hepsini al, hepsini al. Yakacağım hepsini arkadaşlar. Hatta dolaba geri koyacağım. Bu sefer arkadaşlar Adem'le fare olduk. Baba baba Ahmet'e bak. Tipsiz. Lan oha. Göze bak.
Ne tipsiz lan?
Lan Adem, arbaletimiz nerede?
Yok olmuş.
Hayır. Al şunu, al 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 al.
Hayır, hayır.
Git git lan, git git lan git.
Allah için dur, dur.
Git lan, vereceğim seni ona.
<laughs>
Vereceğim, vereceğim.
Gel buraya.
<laughs> Ah kaçtı.
Ah ah gel buraya.
Kaçıyor.
Gel buraya.
<laughs> Adem baba baba lan.
Gel lan.
Yakalayamıyor.
Oo vurdum vurdum.
<laughs> Aha aha, hadi hadi Adem öl lan, öl lan Adem.
Vurdum. Aa çok zor.
Çok.
Aa!
Aha ne oluyor lan?
Uçtum, uçtum, uçtum,
Aha
Aa
uçtum.
gitti.
Emirhan.
Ah yürü git. Oha orada kapak açılıyor. Bir dakika oranın içine girmem lazım. Şöyle bir gideyim. Oha burada zırh var arkadaşlar. Kılıç falan var. Bir dakika şunları falan almam gerekiyor. Şu zırhı da giyeyim. Baksanıza altın fare oldum. Ve kılıcım var. Bir dakika şuradan mesela bunu açıyor muyuz? Şuradan mı açıyoruz?
Adem vurdum sana, gel buraya öleceksin.
Burada bir kombinasyon var arkadaşlar. Aha bu. Tamam.
Adem geber geber lan, geber lan.
Bir saniye bir saniye. Ne oluyor lan, ne yaşanıyor orada? Aha açtım.
Geber lan.
Arkadaşlar sniper. Al bakayım şunu. Vallahi arkadaşlar sniper var. Burada sandık var. Mermiler var. Biftek falan. Oh be, tam da acıkmıştım. Ahmet neredesin lan? Lan.
Aa, sen neredesin?
Aha. Adem git git git.
Selam, selam, selam.
Git lan git.
Aa, aa buradasınız. Gel buraya lan Adem. Adem bittin lan senin işin.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Bitti bitti.
Aha bak bak bak.
Neredesin?
Bir dakika arkadaşlar. Keskin nişancıyla şöyle en tepeye bir yere çıkacağım. Nereye çıkayım? Aha şuraya çıkayım.
O Emirhan gel lan.
Ulan gel gel. Al lan şunu. Gel buraya oğlum. Ahmet sen bittin oğlum. Bittin sen. Bittin bittin.
Ya ne bitmesi ya? Asıl siz bittiniz oğlum.
Bir dakika nerede
Emirhan.
Bekleyin siz.
o? Aha, aha.
Ben burada dolaptayım, siz orada açlıktan ölün. Oh
Oğlum benim
Yo.
Adem geldi buraya.
keskin nişancım var. Keskin nişancım.
Ne?
Aha bekle bekle bekle. Lan arkadaşlar vuramıyorum, çok hareketli. Hadi.
Hoppa hoppa, ne oldu ne oldu? Oh!
Oğlum vuracağım. Aha vurdun mu? Gel lan buraya.
Hayır vuramadın.
Bir dakika oğlum bekle lan, bekle bekle bekle. Ben fareyim lan, hem de var ya çok manyak bir fareyim.
Lan sen fareysen ben de kediyim lan.
Kılıcım falan da var arkadaşlar. Gel lan hadi.
Gel sen gel.
Ulan geliyorum lan, gel.
Ben niye geleyim? Gel, neredesin neredesin?
Gelsene lan. Oğlum bak bak buradayım bak.
Gel lan o zaman buraya.
Ahmet,
Gel gel.
Al lan.
enayisin valla.
Aha.
Oh bir dakika.
Kılıcım var.
Emirhan.
Aha, aha.
Kaç kaç kaç.
<laughs> İşte bu. Bu mikrodalga çok OP. Adem ne yapıyorsun?
Lan Adem.
Buzdolabında hiçbir şey kalmadı.
İşte bu.
<laughs>
<laughs> Aha.
Neredesin Adem ya?
Ulan şu Ahmet'i bir vurabilsem var ya güzel olacak.
Hadi hadi. Neredesin lan? Adem.
Aha aha.
Neredesin oğlum? Oh!
Aha işte bu.
Sana ne?
Öldüm.
Aha!
Vurdu. Vallahi işte bu.
Lan öldüm.
Keskin nişancı gücü.
Yumurta.
Ulan şimdi bittiniz. Beni çok sinirlendirdiniz oğlum.
Yemekleri
Hayır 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 hayır.
Adem gel lan buraya.
koymaya gidiyorum.
Git git yemekleri koy.
İlk önce seni geberteceğim. Oh!
Aha!
Adem'e vurdum. Vurdum.
Al lan gel gel.
Ah lan neredesin?
Ah.
Oğlum sen Ah!
Ah. Kaç kaç. Vallahi arkadaş. Ah.
Ah vuramıyorum.
Kaç. Vuruyor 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 vuruyor. Kaç kaç kaç.
Adem. <laughs> Adem'i neredeyse öldüreceğim.
Ne oluyor? Ah.
Buzdolabı. Tamam, buzdolabı güvende.
Aha.
Buzdolabı güvende de buzdolabında bir şey kalmadı.
Lan nasıl kalmadı?
<laughs> Lan lan ya.
Karpuzlar var orada kocaman.
Gel lan gel de kafana vurayım seni.
Gel. Neredesin?
Ulan buradayım lan buradayım.
Oy. Gel dur dur geliyorum. Çok hızlıyım ya.
Bir dakika kaç ya, ben ne yapıyorum arkadaşlar, o kadar kedi kocaman vallahi yutar bizi ya. Oha o ne lan, o ne?
Peynir yok mu peynir?
Abi.
Emirhan.
Ah, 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 ah. Kaç kaç kaç.
<laughs> Lan
Ay.
Dur.
giremiyorum. Lan gir gir gir.
Kaç lan kaç kaç.
Lan kaçmış.
Oğlum ben kaçtım lan, enayi şey seni. Bir dakika arkadaşlar, kendimi biraz saklayacağım. Oradaki fırına girmem lazım. O fırın bayağı OP bir şeye benziyor. Ve şuradan
Oh.
Çıkamıyorum. Aa Emirhan lan geçemiyorum.
<laughs> İşte bu. Aa, oha, bir sürü şey var burada.
Bir sürü peynir buldum, bir sürü.
Peynir mi? Ben de karpuz buldum abi. Ahmet en kötü sensin ya. En kötü oynayan sensin.
Ah, Ahmet geldi, Ahmet geldi.
Gel buraya.
Dikkat et. Dur dur, sniper'ım var.
Adem Can.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sen ol lan.
Bir dakika arkadaşlar.
Aa geber lan.
Al lan.
Hadi
Aa
Gel buraya.
görüşürüz.
aa.
Bana vurdun.
Aa, yemin et, pardon, çok pardon.
<laughs>
Aa gel buraya, kaçıyor. Nasıl kaçıyorsun lan?
Oğlum ben kaçarım lan. Kaçarım ben.
Çok hızlıyım, yakalayamıyorum seni.
Korku.
Ulan Adem geber lan. Bir geberemedin.
Ya bir sus be.
İşte bu. Hadi.
Gel buraya.
Hadi. Ulan.
Peynir alacağım, peynir, peynir.
Baba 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 zıplayamıyor da.
Aa peynir mi? Gel buraya.
Senin derdin ne lan Ahmet?
Adem her şeyi sömürdün yuttun oğlum.
Ulan, ulan.
Gel de bir öldüreyim lan seni artık.
Hadi lan. Bir dakika Ahmet sen de öyle dur lan.
Gel de bir öldüreyim seni.
Gel lan buraya. Ulan.
Ne öyle dur oğlum, ne alaka Adem.
Vuramıyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Ulan camları kıra kıra valla elim parçalandı he, pençem gitti. Adem ölüyor ölüyor.
Lan başlarım lan, ben kılıçla saldıracağım buna. Gel lan buraya. Gel buraya.
Lan gel lan gel
Gel lan,
Gel oğlum gel.
gel.
gel gel gel.
Ulan Adem
Al lan
Vuruyor.
geberecek.
şunu.
Hadi hadi öl
Hayır hayır.
Hayır hayır, gebereceğim.
öl öl.
Ulan ben niye sana vuramıyorum lan? Gel lan buraya.
Adem gel buraya.
Aa, aa.
Gel lan bana vur lan, bana vur.
Yeter.
Gel, benim zırhım var, kılıcım var.
Gel gel gel.
Aa, aa, oley.
Hadi hadi.
Oh! <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Kaç Adem, kaç kaç kaç.
Oh Adem geber.
Hayır hayır.
<laughs> Emirhan
Öldü.
Hayır.
sıra sende.
Bir dakika. Oh be Ahmet, Adem adamsın be. Adam doldurmuş dolabı arkadaşlar, sırf benim için.
Beni unutma.
Ya işte canım kölem ya, kölem.
Emirhan. Allah'ım belanı vermesin.
<laughs> Ya ne diyorsun? Bekle lan bekle oğlum, benim hala sniper'ım var lan.
Aa, aa, aa.
Ne oldu? Gel lan gel.
Gel lan gel gel. Gel.
Karşıma çık lan, karşıma. Ah bak bak bak.
Yo karşına ne çıkayım?
Ah öldürdüm.
Oh, oh, öldüm.
Öldürdüm.
Öldüm.
Helal
Hayır
<laughs>
lan.
ya.
İşte bu. İşte bu arkadaşlar.
Hayır ya.
Özel dansımı da yapıyorum. Takla attım. Ne oluyor lan, kollarım bir çarpıldı. Sen tekrardan takla, işte budur.
Ya dirilemiyorum. Dirilemiyorum.
<laughs> Ya ben o sniper boşuna almadım kardeşim ya. Vallahi iyi geldi be. Oh oh, canıma da değsin.
Dolabı sömürdü ki Adem.
Oha oğlum, burada daha sömürülmemiş şeyler var. Gittim. Bu ne lan bu? Ha, domuzmuş. Domuzun.
Popişinden gittim elma aldım elma.
Ya domuzun popişinden de elma yemezsin ya.
Oğlum yiyecek. Tabi oğlum yiyecek. Burada bir sürü kelle var. Oh be, kelle paça. Oh şurada da bir yer var. İlk defa görüyorum. Daha hep kelle var ya. Neyse arkadaşlar, her gün kelle paça yeriz artık ya. Yapacak bir şey yok. Bir dakika, şurada falan bir şey var mı? Ya tamam, buralara baktık kardeşim ya. Lan Ahmet kolaysın ya. Harbiden kolaysın. Vallahi billahi.
2 saat 2 saat öldüremedi, şimdi kolaysın diyorsun ya.
<laughs> Oğlum sen de bizi öldüremedin.
Kolaysın.
Ha, ona bakarsak onu ne yapacağız?
Yo ben Adem'i öldürdüm ki.
Bir dakika, bunun popişinde bir şey var mı lan? Bu ne lan böyle? Burada Ender sandığı falan var. Adem'i öldürdün de bana göre kolaysın kardeşim. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelebiliriz. Oğlum bu keskin nişancı sayesinde var ya, kaç tur kazandım? Bir tur kazandım gerçi.
Lan.
Lan <laughs> ne yapıyor?
Aa!
Manyağa bak Allah.
Aa vurma vurma vurma.
Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.